Merhaba, bugün size Brezilyalı yazar Paulo Coelho'nun Simyacı adlı romanını anlatacağım. Simyacı çok meşhur bir kitap. Dünyada yirmi altı dile çevrilmiş, kırk iki ülkede yayınlanmış. Bizim ülkemizde de çok meşhur bir kitap. Herkese tavsiye ediyorum. Özellikle lise öğrencilerine tabii ki. Çünkü içinde çok güzel insanı geliştirecek, kişisel gelişiminizi tamamlamanızı sağlayacak yönleri var kitabın. Beğeneceksiniz. Efendim, kitabın konusu ne? Kitap aslında İspanya'da geçiyor. İspanya'da yaşayan bir delikanlı günlerden bir gün babasına diyor ki, babacığım ben Mısır piramitlerini görmek istiyorum. Babası da ona bir koyun sürüsü alıyor, çocuk çıkıyor yola. Aslında romanın başlayışı bu. Mısır piramitlerine gitmek isteyen çocuk, yani çoban Santiago, İspanya'dan çıkıp Mısır piramitlerine kadar başından geçenler o kadar güzel anlatılmış ki. Neler var bu romanda? Hristiyanlık unsurları, hatta Müslümanlık, hatta masal ögeleri, pek çok farklı şeyler kurgulanmış. Ama hepsinden ötesi şöyle bir gerçek var. Daha doğrusu yazarın vermek istediği düşünce şu. Herkes kendi kişisel menkıbesine ne doğru yolculuk yapar. Bunun için ne iş yaparsan yap, tüm yüreğinle iste ve elinden gelen her şeyi yap. Tüm gücünle, tüm benliğinle hedefine kilitlen. Tüm zorlukları aş, göreceksin evren sana yardım edecek, arzuna kavuşacaksın. Ben tabii lise öğretmeni olarak yine lise öğrencilerine getirmek istiyorum. Hani üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz ya da liseyi bitirip üniversiteye giriyorsunuz, pek çok sınavlara hazırlanıyorsunuz. Hemen bunalıyorsunuz, sıkılıyorsunuz, anlamıyorum, yapamıyorum, ne yapabilirim diye çırpınıyorsunuz. İşte burada yılmak yok. Yılan kaybediyor. Hedefine kilitlen, kendi gerçeğini kendin bul. Çünkü göreceksin tüm evren sana yardım edecek. İyi okumalar.